Hem oyunculuğu hem de yönetmenliği efsane olan Clint Eastwood'un, 2008'de yönettiği en iyi filmlerden biri olan Changeling'i, Türkçe'ye sahtekar olarak çevirmek hangi akılsızın işi bilmiyorum ama, konu film isimleri olduğunda bu saçma çeviriler ne yazık ki çok fazla.
Walter Collins.
Filmin başrolünde Angelina Jolie var. Acısını, sevincini, üzüntüsünü ve hayal kırıklığını öylesine müthiş yansıtmış ki, insanın filmin geri kalanları için tamamen önemsiz diyesi geliyor.
The LAPD
Filmin, Amerika'da 1928 yılında yaşanan ve kayıtlara tavuk kümesi cinayetleri olarak geçen, korkunç bir katliam hikayesinden uyarlandığı bilgisini paylaşayım. Filmde Christina Collins rolündeki Jolie, telefon firmasında çalışan bekar bir annedir. Günün birinde 9 yaşındaki oğlu Walter hiçbir iz bırakmadan kaybolur. Olay Los Angeles Polis Teşkilatı'nın boğazına kadar pisliğe battığı, her gün yeni bir skandalın koptuğu bir dönemde gerçekleşmiştir.
In a position to
Olaydan 5 ay sonra Collins'e, oğlunun canlı olarak bulunduğu müjdesi verilir. Haberin bir annenin yüzüne nasıl yansıdığına, mutluluktan ağlamanın nasıl bir şey olduğuna tanık olmakla yetinmeyecek, o mutluluğu siz de hissedebileceksiniz. Bu olayı bir başarı şovuna dönüştürmek isteyen polis, istasyonu gazetecilerle doldurur ama, trenden inen çocuk Walter değildir.
Los Angeles County General
Christina Collins bu benim çocuğum değil demesine rağmen, böyle bir başarıya ihtiyaç duyan polis teşkilatı onu dinlemez.
Observation and
Bu durumun çocuklarını kaybeden bütün kadınların başına geldiğini ama birkaç gün birlikte zaman geçirdikten sonra, herkesin normale döndüğünü söyleyerek adeta zorla eve gönderirler.
My son is out there.
Ancak evde iki sürpriz daha ortaya çıkar. Gelen çocuk sünnetlidir ve boyu Walter'dan 7,5 santim daha kısadır. Filmde, insana kamera şakası gibi gelen sahneler boyunca polis, ısrarla bu benim oğlum değil diyen bir anneye, hayır o senin çocuğun demeye devam eder.
Back is not Walter Collins.
Bu çocuk sünnetli şeklindeki itiraza, kaçıran yaptırmıştır cevabı gelir. İyi ama çocuğun boyu da kısa itirazına gelen cevap, omuriliği büzüşmüştür şeklindedir.
This so-called doctor paraded me around the neighborhood like some kind of
Christina çocuğunun diş kayıtlarından karşılaştırma yaptırdığında, diş hekimi ikisinin aynı çocuk olmadığını yazılı olarak teyit eder. Okulda öğretmenleri ve arkadaşları, bu çocuğun Walter olmadığını yazılı olarak beyan ederler.
found what he expected to find, which you obviously told him he
Christina, polis teşkilatının suçlarını ve yolsuzluklarını deşifre etmeyi kendisine dert edinmiş bir rahibin yardımıyla, New York Times'a çocuğun kendi çocuğu olmadığına ilişkin açıklamalar yapar.
That's not That was unfair.
Aynı gün rahibin cemaatinden olan bir avukat, olanları şehir meclisine ve yargıya taşımak için yardım teklifiyle olaya müdahil olur.
You are wasting time when you should be looking for my son.
Bayan Collins'in New York Times'tan yayınlanan açıklamaları, ciddi biçimde gündem olur.
And I want to see the report so I can refute it before it goes
Polis teşkilatı büyük bir töhmet altındadır. Teşkilattan eve gelen polisler Christina Collins'i evden alarak emniyete götürürler. Filmin buraya kadar olan kısmını inanılmaz bulan seyirci, ki öyledir, asıl inanılmaz olayların yeni başladığını fark ettiğinde, nasıl canavarlaşmış bir teşkilatla karşı karşıya olduğunu anlayacaktır.
You finished
Filmin sonunda Jolie'nin mücadelesinin Amerikan tarihinde neleri değiştirdiğini görürüz. Oldukça yürek yakan bir anne-oğul dramı olarak başlayan film, ciddi bir sistem eleştirisine dönüşür. Üstelik bir kadın olan Christina Collins, erkek egemenliğine, erkeksi kanun egemenliğine böylesine ölümcül darbeler indirirken, Amerika'da henüz kadınların seçme ve seçilme hakları bile yoktur.
Angelina Jolie, büyük ustanın bu filmini, görebildiğim en iyi performanslarından birini sergileyerek süsler adeta. Haklı olmanın güçlü olmaktan iyi olduğunun altını çizen bu filmi keyifli bir hüzün içinde izleyeceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler. Gurme, 8.